Arkadaşlar merhabalar, hepinize iyi çalışmalar. Bugün sizlere ritmik yayınlarından çok güzel bir ikizkenar sorusu seçtim. Hemen bakalım. Soruda bize diyor ki yukarıda anlatmış ve bunu kendimiz çizmemiz gerekiyor. Kendi çizme soruları ne kadar zor görünse de bir o kadar da kolay. Teker teker bize anlattıklarını yerleştirdiğimiz zaman çok güzel bir şekilde ortaya çıkıyor cevap. Hemen bakıyoruz soruya. Doğru cevabı bulalım diyor. Hemen bulalım arkadaşım. Diyor ki tepe açısı kırk derece olan A B C ikizkenar üçgenini çiziniz diyor. Hemen çizelim. Bir tane ikizkenar üçgen çizdim. Demek ki tepe açısı küçük bir derece ise o zaman benim taban açılarım daha geniş bir derece olacak. Yani bu şekilde bir üçgen olacak. A B C üçgenini çizmiş bulundum şu anda. Tepe açım kaç dereceymiş? kırk dereceymiş. Sonrasında B köşesine ait dikme ayağı A C'yi D noktasında kesmektedir. Hemen bir tane dikme ayağı çiziyorum. B noktasından çizdim. Bu dikme ayağı olacak, yani dik olacak ve bu D noktasında kesecekmiş A C'yi. Sonrasında bize diyor ki B C üzerinde bir E noktasını belirleyip D E'yi çiziniz diyor. Ama bu E noktası nerede? Tam olarak kestiremiyorum. Bunun üzerinde ama nerede? Bir sonraki bilgiye bakıyorum. Diyor ki B E ile E C birbirine eşitmiş. He, o zaman bu E noktası tam ortada diyorum. E noktasını buraya çizdim. Sonrasında D noktasıyla birleştirmemi istiyor arkadaşım. Sonra dikkat ediyorum. Hemen bakıyorum. Şurada benim bildiğim bir şey var. Ne var? Hocam burada muhteşem üçlü var. Muhteşem üçlü. Dikten kenar ortaya indirilmiş. Buralar birbirine eşit demiş soruda bize. O zaman muhteşem üçlünün kuralı neydi? Dikten kenar ortaya bir çizgi çekiliyorsa o çizgi de bunlara eşittir diyorum. O zaman ben artık şunu biliyor muyum? Arkadaşım tepe açısı kırk derece olan bir ikizkenar üçgen değil miydi bu? O zaman taban açılarım yetmiş derece değil midir? Şunları tek çizgiye düşüreyim. Şöyle yapalım. Taban açım yetmiş derece değil midir? O zaman burası yetmiş derece değil midir? Burası da yetmiş derece değil midir? İkizkenar olduğu için burası da kırk derece değil midir? Bana neyi soruyor? Diyor ki D E C açısı kaç derecedir? D E C açısı, yani burayı soruyor. kırk derecedir arkadaşım. Cevabım kırk. Hangi şıkta vardır? Cevap A şıkkı. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.